Hadi merhaba arkadaşlar.
Merha Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Hira ile birlikte kamp yaparken sevgili arkadaşlarına burada sosis ve köfte yapacak ve kampımızda, çadırımızda
Ben sosis pişiriyorum. Ben çocuğu çok severim.
uyuyacağız. Evet, Hira sosisi çok seviyormuş arkadaşlar.
Bir. Hazır.
Oo, çok mu sıcak acaba? Arkadaşların ne istiyormuş sordum onlara.
Arkadaşlar, e, e, bunu pişirdim. Bir şey diyorum ya. Ne alakası var?
Selam.
Ya.
Ben Ayıcık. Nasılsın Hira?
Bilmiyorum. Topun üstüne oturuyorsun.
Ah, görmedim onu. Bugün biraz karnım acıktı da ne yapıyorsun diye bakmaya geldim.
İşte böyle mandaya. Bir yandan kendimi sıcak diyorum ya.
Aa,
Sen ne alakası var?
ne alakası var? Neyle ne alakası var anlamadım seni.
Ben şunu böyle yapıyorum ya.
Aa, çok sıcaksa ondan dolayı yapmış olabilirsin.
Ne alakası var?
Yani sıcak ya, rüzgar gelsin diye rüzgardan korunmak için yapıyorsun. Biraz da bana yap. Bak, kilo almışım ben de bu ara, çok yemişim galiba köfteleri.
Eline tozu.
Vay canına. Çok güzel.
Mandacayı.
Artık benim adım mangalcı ayı olsun. Burada mangalları ben mi yapayım?
Evet.
Ama ben senin gibi yetenekli değilim, bilmiyorum ki.
Bak böyle yapacağım.
Ha.
Sonra böyle onu ters çevireceğim.
Oo, şöyle yapalım da mangallarımız tutuşsun.
Bir yandan bana da yap.
Bir yandan sana da yapayım, sen de tutuş.
<laughs>
Şaka şaka. Sen de artık sıcaktan biraz daha rahatlarsın.
Gittim.
Şöyle mangalı ee, kenara koyalım.
Ben ayının eline vereyim otursun.
Heh, ayıcık tutar. Ya benim de karnım çok acıkmıştı. İyi vakte gelmişim demek ki arkadaşlar.
Bir yandan pişer.
Evet, ben mangalı çok severim de.
Hadi sen de çadır diyelim, sıcacık.
Aa, zaten hava sıcak. Bir de çadıra mı gireceğiz?
Evet, mandalımız da var yanımıza.
Oo, mangal girmez. Hayır, onu bırakalım. Mangal ateşli olduğu için.
Yerim arkadaşlarım ya.
Evet, ama bunu alabilirsin. Biraz içeri girin.
Hadi sen
Hadi biraz onlar uyusun mangal olana kadar. Evet.
bunu burada unuttum. O ne oynuyor?
Onlar oynuyor. Aa, hiçbir şey kalmadı ama burada.
Şunu. Bu burada oynasınlar.
He, top oynasınlar orada.
Evet, biz de orada mandal yapalım.
Oo, mangal yapalım. İyice tutuşsun mangal, değil mi?
Evet, getirsin.
Buraya bakıver. Bir resmini çekelim o aralıkta.
Tamam, şimdi devam ediyoruz. Ah, dikkat et, elin yanmasın.
Oyuncak.
Ah, oyuncak.
Nerede?
Eh, oyuncak. Evet arkadaşlar, tabii ki bu mangalımız oyuncak.
Evet. Bir de bizim de çok mantığımız var.
Evet, gerçek mangal.
Evet. Bu da e, parmaklarımızı yapmasın diye bir şey.
Evet.
Parmaklarımızı yapmasın diye.
Değil mi? Ateş parmaklarımızı yakmasın diye o da bir şey. Evet.
Ben bunu bilmiyorum ama.
Aa, neden? Ben yapmıştım sana mangal, hatırladın mı?
Bak şu şu.
Ha.
Bilmiyorum ben bunu.
O da mangal ızgarası. Artık öğrendin.
Parmaklarımız yanmasın mı diye.
Parmaklarımız yanmasından ziyade onun e, üstüne mangala e, koyacağımız sosis, sucuk, köfte, onları koyuyoruz. Onun üstüne pişsin diye. Evet, biraz çevirebilirsin istersen.
Ya pişmedi bu yere.
Aa, pişmiş. Bak bak, yanık görüyorum ben. Çevirmezsen yanacak. Biraz daha çevir. Köfteleri de çevir. Sanırım e, maşayı kaybettin. Ellerine çevirdiğine göre.
Burada.
Hmm, onlarla çevir, onunla çevrilmez ama. Onunla sadece ateşi daha çok tutuşturmak için yaparız, değil mi? Diğer arkadaşların ne yapıyor acaba? Çadırın içinde yaramazlık mı yapıyorlar?
Orada oynuyorlar, top oynuyorlar.
Top mu oynuyorlar? Hadi, hadi bir bakalım arkadaşlar, acaba kimler varmış?
Bakalım mı atasım? E, yem, e, yemek e, topu oraya oturuyoruz yere.
Evet, ama içerisine koymuyoruz çadırın. So- sofrayı buraya getir. Buraya koyalım.
Ama orada koyacağım ben yemeği.
Yemek orada olmaz. Burada olur. Getir. Orada sadece uyumak için. Şöyle güzelce ne koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi mangal pişti.
Evet, pişen mangallarımızı getiriyoruz.
Bari, um, bari de baban çağırsın oraya.
Evet. Şimdi mangallarımızı masamıza koyuyoruz arkadaşlar. Oyunumuzda. Evet, burada sosislerle, sosislerle köftelerimiz var.
Bak, ay ben yaparım.
Çok lezzetli oldular sanki.
Mehmet Hasan çocuklar.
Hadi çocuklar.
Hadi yola.
Ah, geliyoruz, geliyoruz. Hey hey.
Aa, ben, ben çok tutamadım da.
Vay canına. Oo, çok büyüksün tabii, çıkamazsın.
Özür diliyorum.
Oo, hepsini yemeyeceksin.
Hepsini yiyor. Ay!
Oo, ne oldu?
Kate yapmışsın.
Aa, dikkat et.
E, yiyecek.
Şimdi, şimdi oyunumuza devam ediyoruz.
Çöpe at şunu ya.
Evet arkadaşlar. Yemek için oturuyoruz.
Hemen ben yiyeyim hepsini.
Bekle.
Yiyor kendi.
Şimdi. Ama kendi yiyemez. Sen ona yardım ettiğin için yiyor. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz?
Sana bir sandviç yapacağım.
Vay canına.
Burayı yeter ha. Şimdi ketçap mayonez süreceğim.
Evet. Oo. Evet.
E, ketçap mayonez sürdük.
Hı hı. Vay canına.
Şimdi şuraya sürdüm.
Bir tane de sosis koyacağım altına.
Oo.
Çok lezzetli oldu.
Evet ama hepsini ona verme. Bak burada keçi kardeşle tavuk kardeş de var.
Ee, onu parça gelsinler.
Onlar da yesin. Hemen bunlar küçük sanki değil mi?
Ee, parça gelsinler.
Aa canına, ben de çok severim arkadaşlar mangal. Hira bize mangal yaptı, bir de çadırında oynatıyor arkadaşlar. Çok mutluyum.
Tamam, yemeğimiz bitti.
Ah daha dur, bitmedi. Daha yemeğe yeni oturdular. Ne bitmesi?
Ben benim yemeğimi bitirdim.
Sen bitirdiysen artık çadıra geçebilirsin.
Ben şurada bir
Evet arkadaşlar, yemeğini yiyenler burada oyuncak çadırımıza geçerek orada dinlenmeye geçiyorlar.
Ee, burada. Şu an batı, batı değil.
Evet. Acaba bakalım mı?
Batın batı dönüyor.
Aa, kalpli bacağı var orada arkadaşlar.
<laughs>
Saklanmış.
Şurada öyle yatıyor.
Evet.
Benim tanrım var ya durdu. Ben de
Aa, ne çabuk doydu karnı ya. Sanki o biraz az yedi gibi.
bacamadım.
Ha, vay canına.
Bak bu da burada.
Ben biraz daha yemek istiyorum. Ben biraz daha yemek istiyorum.
O zaman. Hepsini verdim sana.
Sosis ben çok severim arkadaşlar.
Ben de bir şey ben yiyeyim, bir şeyini sen.
Aa canına. Hira'yla şimdi ben karşılıklı sosis yiyeceğiz arkadaşlar. Bu arada.
Ay bir şeyin o şeydi güzel olurdu.
Oo.
Ay benim çiçeği. Ben e, bu, bu tam pişmemiş.
Ne oldu? Aa, tam pişmemiş mi? Biraz çiğ kalmış arkadaşlar.
Neden?
Hemen mangalımıza atalım. Biraz daha pişsin istersen, bırak oraya.
Bitti.
Hmm. Vay canına.
Onu da.
Evet, düzgünce ne yiyoruz? Yemeği.
<laughs>
Şimdi biraz da köfte yiyoruz.
Gidelim. Bakın ben bir yapmak diyorsun. Yedi orada yapar diyor. Yedi orada şişine diyor annem. Yedi orada bir şişine diyor.
Şimdi biraz da köfte yiyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Bir sana bir de keçi kardeşe.
Ben şey almışım, bu pişmemiş.
Pişmemiş mi ya? Sen de hiçbirini pişirememişsin Hira.
Ya bu dolaptan çıktı. Pişirmeyi unutmuşum.
Aa, koy hemen getir buraya pişirelim.
Evet. Dedi yani.
Evet arkadaşlar.
E, şu e, yukarıda bizim Sema diye bir arkadaşım var.
Pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, Hira'nın Sema diye bir arkadaşı var.
Öte de öyle.
Arkasını çevir, hemen yanmasın. Bağırmadan yalnız. Bağırmadan, şımarmadan oynuyoruz.
Hepsi pişmiş.
Evet. Sosis pişti mi artık, karnım çok acıktı.
Pişti.
Ah. Buraya koyalım da buradan yiyeyim bari.
Yorumlarda bak.
Çok güzelmiş köfte. Ellerine sağlık Hira arkadaşım.
Evet, şimdi kaçar zamanı.
Evet, yemeğini yiyen arkadaşını Hira çadırına alıyor arkadaşlar.
Şimdi ne ne diyeyim?
Evet. Evet.
Şimdi bu da buraya.
Hira da girdi.
Bu da buraya.
Bütün oyuncaklarımızı çadıra aldık arkadaşlar. Herkes e, karnını doyurdu buradan.
Ne? Evet.
Mangalımızı çok güzel bir şekilde yaptık arkadaşlar.
Hı.
Yemeğimizi yedik. Sosislerimizi buradan yedik.
O da çatıda çocuktan da şu teyzeni göstereyim mi?
Evet. Kö- köftemizi de yedik arkadaşlar.
Bak, arkadaşlar çocuktan tam size öğreteyim mi?
Şimdi kaydıraktan kayma videosunu sonra yapacağız. Şimdi gel buraya, arkadaşlarına bir bak. Arkadaşların uyudu mu? Ne yapıyor şimdi?
Ben orada oynuyorum.
Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet, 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 evet.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Ya takip etme tuşuna basın.
Evet, like tuşuna basın, abone olun.
Ya, ya tuşuna basın, tuşuna basın.
Evet arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, düşecek. Evet.